Başka bir hayat seçme şansın olsaydı, gerçekten mutlu olacağın yolu bulabilir miydin? Nora Seed, hayata dair tüm umudunu kaybettiği anda kendini bir kütüphane ile ölüm arasındaki bir boşlukta bulur. Gece Yarısı Kütüphanesi. Buradaki her kitap onun yaşayabileceği bir başka hayatı temsil eder. Nora, sporcu olduğu, evli olduğu, dünyayı gezdiği, ünlü olduğu, kalabalıkları etkilediği yüzlerce olası yaşamı dener. Ancak her yaşamın kendi ağırlığı, kendi kırılganlığı, kendi huzursuzluğu vardır. Mükemmel dediği hayatlarda bile aynı eksiklik hissini korur. Sonunda Nora, yaşamın hataların toplamı olduğunu, pişmanlıkların bazılarını taşımadan insan olamayacağını anlar. Hayatın güzelliği değişmezliğinde değil, kabulündedir. Yaşam yeniden seçmek değil, sevdiklerini yeniden görmeyi öğrenmektir. İzleğe abone olmayı, videoyu beğenmeyi unutmayın.